Hepinize merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte çok yakın arkadaşım Emir'in ilk sahne performansına tanıklık edeceğiz. Şu anda ortamı tamamen size vloglayacağım. Güzel her yeri göstereceğim, çekeceğim, edeceğim. Yanında da şu anda hem Dante var, bir önceki videodan bildiğiniz üzere prodüktörümüz. Süper. Bir de benim çok çok yakın arkadaşım bu işlerde ortağım Erbey var.
Sallayalım, buradan sallayalım.
Ee, Emir de aşağıda şu anda birkaç tane arkadaşı gelmiş. Onları konuk olarak içeriye alıyor. Heyecanlı mısınız? Ben bayağı heyecanlıyım çünkü.
Ben de bayağı heyecanlıyım ya.
Bayağı bayağı heyecanlıyım çünkü çok yakın bir arkadaşım. Uzun zamandır bu işi yardımcı olmaya çalışıyorum ona. Ve heyecanlıyım yani sonuç olarak. İlk konser, ilk konuk olarak gittiği konser. Bu arada konserin ana sahibi de Lilzey. Ee, Emir Lilzey'e bir şarkı tarzında bir şey yaptı. Doğru mu söylüyorum?
Evet.
Lilzey'in de adının geçtiği bir şarkı yaptı.
İsmini ve sözünü kullandığı bir şarkı çıkaracağız.
Sözünü kullandığı bir şarkı çıkaracağı için Lilzey ile daha öncesinde herhalde konuşmuşlar bir şekilde ve Lilzey'i de davet etmiş, gelip çıkabilirsin konserime tarzında. Yani ona misafir olarak geldik hep beraber. Dediğim gibi şimdi aşağı ineceğiz. Kulis ortamı var, sahne ortamı var. Emir'in birkaç tane sahnedeyken kullanacağı şeyleri koyarız. Şimdi burada bir balkon tarzı bir şey var. Bu balkonun balkon tamamen sahneyi üst taraftan görüyor. Buraya çıkabilmemiz için bizim bir yaka kartı, All Access yazan, yani her yere erişim olan bir yaka kartına veya V I P kaşe ihtiyacımız varmış. Şimdi bunu almak için aşağı ineceğiz ama aşağıya insanlar almaya başladıkları için birazcık kalabalık. O anı çekebilir miyim bilmiyorum ama tekrar buraya çıkarken sizlerle görüşürüz. Arkadaşlar şimdi balkondan çıktık. Yemek yemek için yakınlarda bir tane pilavcı tarzı bir şey varmış. Oraya gideceğiz. Bayağı acıktık çünkü hepimiz. E, şeyin de başlaması, konserin başlamasına ne kadar var? Konserin başlamasına yaklaşık bence bir, bir buçuk saat tarzı bir zaman var. Şimdi yemek yiyeceğiz. Yemekten sonra en son Emir'in yanına ineriz. Emir'in birkaç tane fikir ve düşüncelerini alırız. Çünkü bayağı heyecan verici bir şey bildiğiniz üzere. Bu bir konser sonuç olarak. O zaman buraya tekrar geldiğimizde görüşürüz. Arkadaşlar şimdi Baruthane pilavcısına yemek yemeye geldik. Çok acıktık içeride. Erbeyle bir de uzun yoldan geldik. Radar falan olduğu için yavaş yavaş geldik. Bayağı da acıkmıştık. Şimdi sen ne aldın?
Tavuk pilav.
Tavuk pilav. Ben de nohut ve normal pilav aldım. Hı Teşekkürler. Hızlı bir şekilde yiyip tekrar kulise doğru geçeceğiz Emir'in yanına. Heyecanlı mısın konser için? Konser için heyecanlı mısın?
Yani çok değil de güzel olacak.
on üzerinden kaç heyecanlısın?
Altı.
Süper. O zaman arkadaşlar tekrar içeride görüşürüz. Arkadaşlar şimdi almamız gereken kaşeyi bastırdık. Yukarıya doğru çıkıyoruz. Arkadaşlar şimdi balkona geldik. Balkonun görüntüsünü size birazdan göstereceğim. Çok konuşmuştuk gibi olmak da istemiyorum ama Lilzey Vibe yirmi Haziran'da yayında. Bizi buraya davet ettiği için Emir'e çok teşekkür ediyoruz. Şöyle hemen size etrafı göstereyim. Kamerayı rica edeceğim. Şöyle şu ortamda böyle bir görüntü var. Aşağıda bekleyen insanlar var.
Buradan sahneyi görüyorsunuz. Burası V I P kısım. Şöyle bir ışık tutabilecek misiniz?
Şöyle bir yer.
Buradan böyle izliyorsunuz. Şurada standlar var. Gözüküyor mu bilmiyorum. Burayı göz gösterirsek daha rahat olur. Burada, burada da standlar var. Böyle güzel bir yer. Bu arada şu anda bir yandan telefonu görüyorsunuz, bir yandan nereden çekim yapıyorsunuz diyorsunuzdur yüksek ihtimalle. Şu anda bir kamerayla çekim yapıyorum. Kamerayı da birazdan size telefondan çekerek göstereceğim. Kamerayı da çok sevdiğim Doğukan abim verdi. Sağ olsun, teşekkür ediyorum. Vlogları da bununla çekebilirsin diyor ve onun kanalında çok güzel vloglar çekeceğiz bu kamerayla. Bu arada Doğukan abinin de yirmi yedi Haziran'da Rain Man'le çok güzel bir feat'i çıkıyor. Çok güzel bir şarkı maşallah adında. Klibinin çekiminin sürecine gideceğim. Orada da size çok güzel bir vlog çıkarmaya çalışacağım. Kamera arkası şeklinde. Klibin kamera arkasını çekeceğiz ve Doğukan abinin kanalını da çekeceğiz bunu. Çok heyecanlıyım. Bu ay çok dolu bir ay. Ve yirmi bir yirmi iki Haziran'da da Y K S var arkadaşlar. Ben Y K S'ye de gideceğim maalesef. Bu şekilde yani. Bu ay bayağı dolu, kalabalık bir ay. Ve size o zaman sürprizi de veriyorum. yedi Temmuz'da Bodrum'a gidiyorum ve Bodrum'da deli gibi vloglar çekeceğim. üç tane vlog çekmeyi düşünüyorum. Biri yolculuk ve hazırlık şeklinde, biri yaptıklarım, birinde de orada yaptıklarım kamera arkası ve dönüşümün vlogu olacak. Böyle üç tane vlog çekmeye karar verdim. Çok eğlenceli vloglar geliyor. Tatil vloglar demişken Ecrin de şu an tatilde, onunla beraber değiliz maalesef. Tatilde size çok güzel vloglar çekiyor. O şekilde. O zaman kulise doğru inelim. Arkadaşlar sahnenin öbür tarafının tam ters tarafında da böyle bir abimiz var. Abi şimdi sen ne iş yapıyorsun?
Ben e, kulaklarında duydukları sesleri ayarlıyorum.
Buradaki tuşlar ne işe yarıyor? Tamamdır abi.
Sahnenin için iç, iç seslerini.
Çok iyi abi. O zaman kolay gelsin.
Teşekkürler.
Böyle bir yerden bütün işini yapıyor vallahi abi. Ellerine sağlık abi. Görüşmek üzere.
Görse büyüğü bundan elini öper. O kadar iğrenç birisi.
Gerçek unutuldu. Yerine gösteri kondu. İnsanlar artık hakikati değil, kendilerine en kibriti eline tutmuş durumda. İşine gel... Arkadaşlar, <laughs> şimdi size çok genç bir sanatçıyı tanıtmak istiyorum. Emriboy adı ve yeni bir şarkısı var. Şarkısını bana attı, inanılmaz çok beğendim. Bana da referans bile çıktı, o yüzden gurur duydum. Şimdi onun şarkısını istiyorum, dinlemenizi istiyorum. Mikrofonu ona veriyorum.
Evet arkadaşlar, şimdi konserden çıktık. Konser çok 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 eğlenceliydi. Emir'in ilk konser olmasına rağmen bence gayet kaliteli bir konser yaptı. Ee, ki autotune ve sesi ayarlan... Oyu buyu hiçbiri ayarlanmamasına rağmen gayet güzel bir konser çıkardı. Şimdi İzmit'e doğru yola çıkacağız. Yüksekten İzmit'e doğru dönüşte bir şeyler çekeriz çünkü hem çok açız. Şimdi İzmit'e doğru dönüş yoluna verdiğimiz molada görüşürüz, orada da konuşurum. Arkadaşlar şu anda dönüş yolundayız bildiğiniz üzere. Ben yatıyorum şöyle gördüğünüz gibi. Çok felaket yoruldum. Bayağı. <laughs> Bayağı yoruldum ama.
Rollere bak.
Harbi bayağı yoruldum. Şöyle yatışımdan da görebilirsiniz. Diğer arkadaşım da yatacakmış, öyle söyledi.
Oğlum fren niye tutmuyor? Ha.
Arkadaşlar sağa geçiyoruz, sol gidiyor. Sola geçiyoruz, sağa gidiyor. En sağa geçiyoruz, yol bitiyor.
İstanbul.
<laughs> Ha ben anlamadım bu nasıl bir şey?
İstanbul çok iğrenç bir yer.
En sağda yol biter, solda sağa gider, sağda sol gider. Sıkıntı yani. Bayağı yoruldum.
Bitti ya, güzeldi ama ya.
Ne düşünüyorsun Emir'in ilk konseri hakkında?
Emre Boya'yı çok başarılı buldum.
Gerçekten başarılı mıydı peki?
Gerçekten başarılı buldum onu.
Yorucu bir gündü. Gerçekten yorucu bir gündü arkadaşlar. Bir de şimdi sürpriz videolar da gelecek dediğim gibi. Deli gibi açım. Abur cubur yemek istiyorum. Sağ ol kanka, bana böyle gerçekten iç açıcı sesler yaptığın için teşekkür ederim. Arkadaşlar şimdi fena canım abur cubur çekiyor. Çok açım. Bir de bayağı uykum var dediğim gibi. O yüzden bir benzine gideyim. Kahve mavi bir şeyler alayım. Abur cubur alayım, alabildiğim ne bileyim çikolata çikolata, bisküvit. Ya yolda vardı. Gitti girişi kaçırdı.
Üstüme alınmadım.
Sonra diyor ki <laughs> üstüme almadım. Sonra diyor ki bak şimdi G T A'daki gibi atlarım çimenlerin üstünden. Arkadaşlar bu arada size kamerayı gösterecektim. Şimdi şöyle bir şey yapabiliyor muyum? Bakayım. Arkadaşlar kamera şöyle bir kamera. Kamera şöyle bir kamera. Şöyle yapıp tekrar. Siz kendiniz görüyorsunuz. Ben de şimdi kendimi göreceğim. Hop, kendimi gördüm. Yani dediğim gibi güzel, hoş, eğlenceli bir günün sonuna geldik. Umarım benzinlik bulabiliriz. Benzinlikte tekrar video açacağım çünkü. Yani en İzmit'e beş dakika kala benzinlik bulsak da orada duracağız. Zorundayız. Arkadaşlar videonun sonunu çekmeyi unuttuğum için, kameradan, kameradan çekmeyi unuttuğum için telefondan bitiriyorum. Çünkü S D kartı Erbe'ye verdim. Şimdi de en son bilgisayarını veriyorum Erbe'ye. Çünkü bir önceki videoyu onun bilgisayarından kendi bilgisayarıma aktarmıştım. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Yorumlarınızı bekliyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.